Merhaba arkadaşlar, ben Gamze. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte market Bugün sizlerle birlikte market alışverişine gideceğiz. Bakalım alışverişimiz ne kadar tutacak.
Karımı tanıyorum. Yani bütün dükkanı satın alırız. En az üç yüz dört yüz euro tutar. Bir bakacağız.
Bu arada size havayı göstereyim. Buz. Full yağmur yağıyor. Markete de geldik bu arada.
Almadı.
Arkadaşlar şu kadar limon bir altmış dokuz. Şöyle muz bir kırk dokuz. Brokoli bir on bir. Başka bu. Heh. Aa, süt alalım. Süt doksan dokuz sente düşmüş. İşte bence bir kutu al direkt. Ya da altı. Şunu al. Şunu direkt al. Anca yeter.
üç nokta sekizde o.
Yağlı mı?
Fazla yağlı. Şunu alayım, sekiz tane var.
Hı. Başka domates alacağım. Aşkım şunu, şunu tut biraz, şuna bak. Kilosu bir yetmiş dokuz galiba. Aynen. Yusuf çekme çekme yanımıza doğru geliyor. Biber bir on bir. Şöyle paket. Ha, bir şey olmuş. Bunu alayım. Onun dışında şöyle iki adet küçük marullar bir elli iki. Nane seksen dokuz sent. Maydanozların büyük, büyüğü vardı, yok mu ya? Çok küçük ah. Dereotu. Maydanoz. Tanesi bir otuz dokuz. Ay Yusuf. Yulaflı cookie. Daha sağlıklı değil mi bu? Ben zaten diyetteyim biliyorsun, hiç yemiyorum.
Tuz. Alar bir kırk dokuz. Yusuf al bir. Bir tane daha alayım. Şimdi buradan kahvaltılık bir şeyler alacağız. Daha kahvaltı yapmadık. Bana da Yusuf şey fındıklı kruvasan al. Bir tane. O da sade mi?
Hı hı. İstiyor musun?
Bir tane baget ekmek alayım. Şöyle altmış dokuz sent. Yusuf bu, bu tabak üç elli dokuzdan düşmüş ha, bir doksan dokuza. İki tane alayım. Şunlardan alayım iki tanesi. Şöyle. Yoğurt. elli dokuz sent. Bu hafta neler gelmiş? Şunlar çarşaf. on üç euro. Bunlar yastıklar. Güzel. Şunlar da böyle tavalar birbirini çizmesin diye arasına koymak için. bir doksan dokuz. Şöyle. Mısırı görebiliyor musun sen? Büyük değil ama şu küçükler oluyor ya, üçlü. Aa şurada. Sonnenreis. bir doksan dokuz mısır. Şu tekliler de bir euro. Büyükler. Al aşkım. Ha şey ya. Makarna için domates sos alayım mı?
Ne oldu göster.
bir otuz dokuza düşmüş.
Gel.
Şu hangisi şekersiz? Aa bu zero su boyası. İki tane şundan alayım. Şu an seksen sekiz sente düşmüş Monster'lar. Doğum günlerine vuruyorlar, içinden şeker dökülüyor ya. on euro. İçini biz mi dolduruyoruz? Dolu mu acaba? Boş. Şöyle yorgan gelmiş. on iki doksan dokuz.
Lambalar gelmiş. Avizeler yani. Yastık. Hmm. Ayak spası. Masaj da yapıyor mu acaba? Aynen. Masaj, yıkama. Şöyle makine yirmi euro.
Alalım mı?
Ice'ler bir otuz dokuza düşmüş. Arizona. Şeyli al. Ha, burada şeftalili var.
Burada.
Ondan al aynen. Bir tane şey alalım Yusuf. Kağıt havlu var ya. Ne kadar öyle paket? dört yetmiş dokuz. Ama büyük paket bu değil mi? Arkadaşlar burada da donmuş ürünler var. Buzluk ürünleri. Şöyle göstereyim. Ben bir tane fasulye alacağım ama. Şuradan bir tane fasulye alayım. Pizza mı? Bir tane mozzarella al Emir'e. Bana da böyle sebzeli al. Başka buradan alacağım bir şey.
Sana masala.
Emir'e mozzarella, bana vegan sebzeli. Sadece sebze.
Domatesli yok.
Ha, domatesli al, tamam. Biret alayım mı hazır? Şundan. Emir çok seviyor. Bunun fiyatı da bir doksan dokuz. Pizzalar şöyle fiyatlarını göstereyim.
Yeri tost ton balığı seviyor. Onu alayım mı?
Burada da böyle hazır tabakta yemekler var. Fiyatlar şöyle iki doksan dokuz.
Ver ben alayım.
O hangi patates?
Arkadaşlar biz şimdi marketten çıktık. Aldıklarımızı arabaya yerleştiriyoruz. Buradan da Türk marketine geçeceğiz. Oradan et falan alacağız. Sonra size aldıklarımızın ne kadar tuttuğunu göstereceğim. Bayağı yağmur yağıyor. Aa, ben de arabayı götürüyorum. Ben nereye takıyorum?
Bir şey yapar mısın?
Aa, ben kefir alacaktım ha. Evde kefir kalmamış. Ama ben sadesini istiyorum. Ya da meyveli mi alayım? Ben bir tane şundan alayım. Bir tane de şundan.
Bir şey yapar.
Şöyle bundan alayım. Yufkalar ne kadar? üç elli. Şey, üçgen yufka yok mu ya? Ha, şurada. Bir tane üçgen yufka alayım. Bir tane sucuk on dört doksan dokuz. Şöyle paket. Şöyle fasulye alacağım iki doze. Bir tanesi bir yirmi dokuz. Şöyle iki tane alalım. Şurada da bakın hazır börekler, köfteler falan var. Fiyatları da şöyle. Burada da pizzalar var. Şu ıspanaklı peynir, börek beş doksan dokuz. Mantı ne tarafta Yusuf? Diğer tarafta mı?
Sosis aldım üç doksan dokuz.
Tamam. İki paket mantı alayım şöyle. Aa, açılmıyor. Yoğurda çarpıyor. Şu taraftan alayım. Ömür yoğurt. Bu kaç? Kaç litre bu?
Değil mi?
Ha, iki buçuk kiloymuş. dört yetmiş dokuz.
Şöyle altılı sodalar üç kırk dokuz. Arkadaşlar biz Türk marketinden de çıktık. Şimdi oğluşumu almaya gidiyoruz kreşten. Bu arada resmen evden bir çıkışımız vardı. Bir de girişimiz olacak. Şu halimize bakın. Bayağı bir yağmur yağıyor ve bu yağmur dün geceden belli durmadı ve bu hafta full yağmur gösteriyor Almanya'da. Şimdi biz geldik sayılır. Oğluşumu alalım. Ne oynadın annem?
Anladım.
<laughs> O ne?
Merhaba arkadaş.
<laughs> Merhaba arkadaş.
Nasılsın?
Nasılsın?
İyi.
<laughs> İyi. Evet arkadaşlar, biz şimdi eve geldik. Size önce Alman marketinden aldıklarımı göstereceğim. Ondan sonra Türk marketinden aldıklarımı göstereceğim. Bu arada bayağı bir yağmur yağıyor. Saçlarım ıslak oldu. Buradan başlayalım. Şöyle iki, dört, altı, sekiz, sekiz adet süt. Şöyle meyveli yoğurtlar falan. Burada ekmekler var. Hamburger ekmeği, tost ekmeği. Şöyle ekmekler var. Bunları istediğimiz zaman fırında pişirip yiyebiliyoruz. Maydanoz, biber. Burada cipsler var. Şöyle limonlu bir kurabiye. Mısır. Patatesler, pizza, bretzi, armut var. Şöyle waffle, makarna, brokoli, fasulye. Şurada domates var, krema, ekmek, limon, elma, üzüm. İki adet yağ aldık, makarna. Burada şöyle domates soslar var. Şurada brokoli, marul, gurke, yani salata falan var. Görebildiklerim burada. Şurada da arkadaşlar şöyle altılı ice ile kühenrolü aldık. Kağıt havlu. Burada da böyle peynir falan, atıştırmalık monster falan şeyler var. Şöyle göstereyim. Alman market alışverişimiz bu kadar. Şöyle fişini de göstereyim etten. Toplamda Alman market yüz otuz altı euro yetmiş beş kuruş tuttu. Evet arkadaşlar, şimdi size Türk market alışverişimizi göstereceğim. Bir paket böyle sucuk aldık. iki adet kefir, altılı sodalar, meyve suyu, iki paket çekirdek. Şurada kuru fasulye konserveler. Burada tavuk baharatı aldık şöyle. Burada yoğurt var. iki paket mantı. Etler ve tavuklar var. Şurada yufka. Burada da sosis var. Bunlar da toplamda şöyle göstereyim. yüz otuz euro tuttu.
Evet arkadaşlar, ben şimdi alışverişimizi düzdüm. Size de şöyle dolabı göstereyim. Sebzeleri de şuraya doldurdum. Bu tarafta buzluk bölümü, etleri falan da koydum. Evet. Alışverişimiz böyle arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi kendime şöyle bir adet kahve yaptım. Videomu burada sonlandırıyorum. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamı gelsin istiyorsanız da yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın.